Film çekmek için kolay derler. Oysa ki hiç de öyle değil gördüğünüz gibi. Oranı bağla, buranı bağla, oraya koş, buraya koş. Aslında gayet kolay.
Ee, arkaya sis basın biraz daha.
Nereye gidiyor bu ya?
Tekin! Evladım!
Buraya gel, geberteceğim seni, buraya gel!
Suzan!
Gerizekalı!
Lanet olsun. Bu iş henüz bitmedi Suzan Hanım. Bu iş henüz bitmedi.
Hey katil uşak! Beni çözmeyi unuttun. Senin ehliyetin var mı? Yok mu?
Abi sıkmadık yerim kalmadı ya. Bacaklarım, karnım, her tarafımı sıktım yani.
Ev kırılırken çarkın dönmesi lazım. İpin böyle çekilip. İkinci kamera da buradan, Toma da buradan gelsin çarkın dönüşüne. Yani ev kırılır çark döner gibi bir şey olacak.
He, çark lazım.
Evet. Bize göre gitti ya böyle bir
Ha.
Süper olmuş. Tersanedeki üçüncü günümüz çekimlerde. Her üç günde de istisnasız good take'lerden sonra yanıma geldi. Stanley. Bak Stanley ismi. Kubrick'in Stanley'si. Değil mi Stanley? Stanley.
Her şey gidiyor. Bu beyaz araç kiminse o da gitsin.
Tersi çok pis. Ufak tefek duruyor ama megafonla okudu mu oturtur vallahi.
Şu beyaz aracı da alın.
Burçin. Yönetmen yardımcısı.
Bütün ekip kaybolsun. Sadece kamera ekipleri kalsın.
Aslında ev hanımı ama boş zamanlarında yönetmen yardımcısı.
Kestik. Zaten tamamdır.
O da verdi.
Yok. Çok iyi.
Action.
Sonra geri inmem. <laughs> Abi çok komik oldu.
Çıkamayış iyi oldu mu?
Vallahi bugün benim en korktuğum sahnelerden biri. Korkumun sebebi üşüyecek olmam. Çok soğuk hava. Bugün e, denize düşme planı çekiyoruz. Tekneden dubalara, şeylere düşüyor, varillere, varillerden kurtuluyor. Çıkıp oh tam kurtuldum derken öbür taraftan denize düşüyor. Sonra sala çıkıyor falan, böyle saçma bir sahne yazmıştım. Bugün onu çekmemiz gerekiyor. Ve şu an saat galiba altıya geliyor. beşe altıya çeyrek var sabah. Oldukça tatlı bir soğuk var havada. Balık adamlar aportta bekliyorlar ben suda kilitlenirsem diye. Ama güzel bir sahne. Filmin final sahnesi.
Ve kestik. Tam bu Dubai'ye kadar yolunuz var bak. Her oyunu iki üç kez tekrar edebilirsin toplam. Yani buradan oraya kadar bütün tek bir oyun oynama. Bir parça, bir parça gibi giderse daha iyi olur.
Burada mı? Burada da gelip alamazsınız ki. Ee, ben karşıya geçiyorum o zaman İsmail abi orada mı bu? İsmail abi.
Bence şu an duymuyorum. Duyuyor olsa benim mikrofondan senin söylediğini duyman lazım. Müthiş korkunçsun şu an.
Üç, iki, bir, oyun!
Abiciğim bak bir yanlışlık yapıyorsunuz. Az önce içeride vurdular beni. Beni niye götürüyorsunuz?
Abi bizi niye götürüyorsunuz? Bizim kayınço avukat.
Size bravo arkadaşlar. doksan beş günün son anına geldik. Ben, Pelin, Cevher, Orçun, Çetin. Bitiyor. Evet, kırk beş kırk altı gün set, bir o kadar prova. Ve sonunda...
Hatta biraz daha bile gir. Benim kayınço avukat.
Benim kayınço avukat.
Size bravo arkadaşlar. Yalnız Suzan, bu iş burada kalmayacak.
Evet, kestik.
Kestik.
Evet, bu güzel take'ti. Bundan bir tane daha çıkar bizim ekipten.
İki elim yakanda olacak Adnan. Unutma bunu. Unutma.
Çok sağ ol. Sana gelmem gerekirse söyleme, olur mu?
Her şey için tekrar teşekkür ederim.
İstersen gel bir süre bizde kal ha.
Yok sağ ol Erdal amca. Bir süre uzaklaşmak iyi gelecek bana.
Cevher Bey'in son planıydı az önce çektik. Hayırlı olsun, geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Kelepçeli kalabilirsiniz. Orçun İynemli için de aynısı öyle.
Bravo!
Bravo!
Geçmiş olsun, teşekkür ederiz. Çetin Bey, hayırlı olsun. Aziz abi, teşekkür ederiz.
Bravo.
Toprak Sergen, teşekkür ederiz.
Benim bir şey söylemem lazım ama.
Efendim buyurun.
Alabilir miyim?
Hem de o şeyler, onlar.
Bu böyle olmayacak.
S A T. Arkadaşlar, herkes buradaysa gerçekten öncelikle Ozan ve Tolga'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Harikasınız ikiniz de.
Bence oradan devam etme.
Köksal abiyi çok seviyorum. Zeynep'i ve Pelin'i, bütün arkadaşlarım ama her şeyin ötesinde burada herhalde yüzlerce insan var. Hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiyle selamlıyorum. Harikasınız.
Bravo.
Bravo.
Sonra da Pelin Körmükçü hanımefendiye teşekkür
Ben bunu...
Bravo.
ediyoruz. Bravo.
Ben bundan e, konuşma yapmayayım isterseniz bir şarkı seslendireyim.
Çok teşekkür ederim.
E, ellerinize sağlık. Sizlerle olduğum için çok çok mutluyum.
Efendim onu alıyoruz. Şuradan devam ediyoruz.
Ay çok teşekkür ediyorum. Ay çok güzel ya. Çok zarifsiniz.
Tersanenin paydosunu iki Murat birlikte çekecekler. Helal olsun, çok güzel iş çıkarttınız. Hadi bakalım, en güzel dost.
En güzel dost Paydos.
Sonra da Köksal Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Harikaydı her şey.
Evvelden tanıdıklarıma, yeni tanıdıklarıma herkese teşekkür ediyorum.
Beyler, herkesin eline sağlık hakikaten.
İzledim.
Tersane inanılmaz iyiydi. Hepiniz çok iyisiniz, sağ olun. Sabrınıza da teşekkürler. Görüşürüz.
Şu an benim bu filmdeki işim bitti. Aslında film de bitti sayılır. Ee, çok az bir şey kaldı. İşte gürültüler, vinçler çekiliyor. Etraf karma karışık. Gördüğünüz gibi büyük bir sevinç var. Beş gündür bu tersanedeyiz. Çok güzel çekimler, çok güzel görüntüler oldu. Ben de çok mutluyum. Herkes çok mutlu.
Yürü be!
Evet, bugün çekimin son günüydü benim için. Çok mutluyum bu e, projenin içinde yer aldığım, bu kadar tatlı insanlarla tanıştığım ve çalıştığım için. E, çok keyifli bir yolculuk oldu benim için aynı zamanda. E, seyretmek için çok sabırsızlanıyorum. Bir an önce seyredelim istiyorum. E, çok güleceğiz, çok eğleneceğiz. Herkese öpüyorum. Bay bay.
Buyurun. Kestik of.
Dünyanın en saçma şeyi oldu ama enteresan oldu galiba.
Oyun.
Abi yanlış yere gitti, yanlış yere gitti. Çok özür diliyorum. Nereye gitti lan bu? Üstte, solda. Pardon, çok özür diliyorum. Hazırım, hazırım.
Hazır.
Abi ben dur, patlatma, patlatma. Hazır gel. Gel.
Dön. Evet bu. Bravo. Tamam. Koş. Kestik. Tamam, Tolga'yı alalım.
Yes. İzleyeceğiz. Oğlum baya başım acıdı ya soğuktan. Anam. Düğünde masadan kayma sahnesi. En sevdiğimiz jenerik sahnemiz.
Herkes yerine.
O yüzden heyecanlıyız biraz. Demin de havuzdan çıktım. Sahnelerin arasında mutlaka bir havuza giriyorum. Serkan. Serkan. İki çocuğum var, ellerinden öper.
on saniye. Çek.
Fena oldu. Tamam. <laughs> Yok oldu mu? Yok o iyiyiz iyiyiz. Şahane burası.
Ben şurada bitiriyorum Uğur. Ahmet. Evet. Hanımefendinin omuzunda bitirelim pamuk.
Hop! Aman! En sevdiğim işler. Tamam. Arkadan duvarın oradan koşaraktan evet. Uçan zi.
Hocam bu bütün masa uçacak şimdi.
Bizim ters filmler hep ya.
Ben, ben olacağını çok iyi biliyorum. Evet.
Kadehimi kayarken çarpmamak için kaldırıyorum. Kenara koyuyorum.
Boşa gitmesin.
Kestik. <laughs> Süper.
Hocam özür diliyorum. yirmi dakika oldu, çay nerede?
Güzel güzel. Bu da güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Film çok iyi oldu. Sağ olun.
Oyun. Evet Burçin Çınar.
Herkese çok teşekkür ederiz efendim. Paydos.
Tolga Çevik'e teşekkür edeceğiz.
Evet.
Yani iyi ki seninle çalıştık. Bir dakika dur. Vallahi billahi bir daha başka oyuncuyla nasıl çalışacağız bilmiyoruz. Vallahi bak bütün ekip burada değil mi? Haksız mıyım?
Kesinlikle.
Hakikaten senden çok şey öğrendik. Çok sağ ol.
Ya,
Ee, nice nice filmlere inşallah.
İnşallah hep beraber. Bir şey söyleyeceğim. Ee, üst üste bindirmeyin alkışı. Sensin. Ya şahane insanlarsınız yemin ediyorum. Acayip moral verdiniz hep. Yani şu berbat senaryoyu bu hale getirme. İnan, inan hakikaten çok mutluyum. Çok, ben hala inanamıyorum film çekip bitirdiğimize. Bak çok samimi söylüyorum yani. İki kemiğim kaldı kırılmayan. O da Türk sinemasına feda olsun. Hepinize ayrı ayrı öpeceğim birazdan.
Ne kadar kaldık hocanızdan?
kırk milyon.
Yuh! T L.
Euro.
Ya hadi lan öyle para mı olur ya?
Abi şu bizim hesabı kapayalım artık.
Al bu karttan çek canım. Şifreyi biliyor musun?
Yok abi nereden bileyim?
Böyle parmağı dayıyorsun makineyi, parayı veriyorsun.
Ne yapıyorsun?
Tutun bana! Ne kadar olduğu kendisini kaybettiğimizden beriki ölmüşlüğü.